Kolay Doğal Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size patlıcanlı bir kebap yapacağız yine. Tavuk etiyle yapacağız. Patlıcanlarımızı önce közleyeceğiz. 2 parça tavuk göğsü etimiz var. Şöyle 250 gram kadar da kaşarımız var. Hepsini de koymayabiliriz fazla gelirse. 2 tane tavuk göğsümüz var. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuzumuz var. 1,5 yemek kaşığı unumuz var. 1,5 yemek kaşığı tereyağımız var. 4 su bardağı da sütümüz var. Biz şimdi patlıcanlarımızı ocağa alalım. Bunları közleyeceğiz önce. Öbür süreci de aşama aşama gidelim. Ama önce patlıcanlarımızı ocağa koyalım. Şöyle bir aparatımız var. Sütümüzü, unumuzu bir kenara alalım. Patlıcanlarımız piştikten sonra beşamel sosumuzu yapacağız. Etlerimizi ince ince doğrayalım ki, çünkü onları pişireceğiz önce. Kalın yerini biraz inceltelim. 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı tavamıza aldık, kızdırdık. Tavuklarımızı alıyoruz tavamıza.
2 yemek kaşığı zeytinyağına etlerimizi aldık. Yüksek ateşte, kızgın yağda etlerimizi kızarttık. Aşağı yukarı 10 dakika yüksek ateşte kızarttık. 1 çay kaşığı tuz, çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ilave ettik. Tekrar 2-3 dakika kavurduk. Ocağımızı söndürdük. Etimiz hazırdır. Sosumuzu yapalım. En son kebabımızın üstüne etimizi ilave edeceğiz. Kaşarımızın yarısını, yani 100-125 gramını rendeledik. Şöyle bir kenara alıyoruz. Patlıcanlarımızı da 15 dakika kapalı bir kutuda tuttuk. Poşette de tutabilirsiniz. Kabukları daha güzel soyulur. Çeşmenin altına soğuk suya tutun. Bekledikten sonra kabukları çok güzel bir şekilde soyarsınız. Bunu böyle sarımsaklı yoğurtla da tüketebilirsiniz. Çok güzel, lezzetli oluyor böyle közlü patlıcan, tam mevsimi. Biz şimdilik ocağımızın başına geçiyoruz. Beşamel sosumuzu da hazırlayalım. Tereyağımızı tavamıza aldık. 1 yemek kaşığı da zeytinyağı dibine koyduk ki tereyağımız eriyene kadar o da tencerenin dibini bir ıslatsın. Unumuzu alıyoruz yağımıza. Hafif bir rengi değişip güzel bir koku verene kadar unumuzu kavuruyoruz. Ocağımızı hafif kısıyoruz ki unumuz yanmasın. Karabiber tuzumuzu da ilave ettik. Mis gibi kokmaya başladı. Sütümüzü katıyoruz bu arada.
Patlıcanımızı da ilave ediyoruz. Bu aşamada tuzunu kontrol edersiniz. Tuzu azsa bir çay kaşığı koydum. Benimki az geldi, hafif biraz daha ilave ettim. 3 dakika patlıcanımızla da beraber pişirdikten sonra kaşarımızı ilave ediyoruz. Şimdilik sunuma geçiyoruz. Gerçekten çok lezzetli olmuş, harika bir eser olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle çok kolay, çok pratik, güzel eserler çıkarabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.